Şimdi Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşları, rahmetli başbuğumuz Alparslan Türkeş, ülkücü şehitler ve Ermenek'te şehit olan maden şehitlerimiz için saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere Ülkücü İşçiler Derneği Karaman İl Başkanı Ramazan Yorulmaz'ı kürsüye davet ediyorum.
Selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün böyle bir gece yapmayı düşündük. Öncelikle maden işçilerimize Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabır diliyorum. Fazla uzun konuşmayacağım. Ankara'dan genel başkan yardımcılarımız burada, bölge başkanım burada, diğer il başkanlarımız hepsi burada. Bizi onurladığı için hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun geldiğiniz için.
Şimdi de Ülkücü İşçiler Derneği İç Anadolu Bölge Başkan Yardımcısı Sayın Engin Deniz'i konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Ülkücü İşçiler Derneği Genel Merkez Yöneticim, Milliyetçi Hareket Partisi Karaman İl Başkanım, Karaman Ülkü Ocakları Başkanım, değerli dava arkadaşlarım, abilerim, ablalarım, değerli misafirler. Ülkücü İşçiler Derneği Karaman İl Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu Ermenek ilçemizde şehit olan maden işçilerimizi anma programı ve birinci arabaşı etkinliğine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Öncelikle Ülkücü İşçiler Derneği Genel Başkanı Sayın Hakan Kandemir Başkanımızın ve Ülkücü İşçiler Derneği İç Anadolu Bölge Başkanı Sayın Şükür Kayabaşı Başkanımızın selamlarını iletmek isterim. Bilindiği üzere ülkemizde işçi haklarına ve iş güvenliğine önem verilmemektedir. Ülkemizde defalarca maden kazaları olmasına karşın hiçbir önlem alınmamaktadır. Yakın zamanda Manisa'nın Soma ilçesinde meydana gelen faciada 300'den fazla işçimiz hayatını kaybetmiştir. Soma'nın yaraları sarılmadan Ermenek'te meydana gelen facia ülkemizde iş güvenliğinin hiçe sayıldığının bir göstergesidir. Soma'da dersini almayan mevcut hükümet Ermenek'te de sınıfta kalmıştır. Ama bunu hiçbir zaman kabul etmemektedirler. Bizler bu faciaların her zaman takipçisi olmaya devam edeceğiz. Maden ocağında şehit olan 18 işçi kardeşimize Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyorum. Sözü fazla uzatıp değerli vaktinizi almak istemiyorum. Bu anlamlı programı düzenleyen Ülkücü İşçiler Derneği Karaman İl Başkanı Sayın Ramazan Yorulmaz Başkanıma ve değerli ekibine ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepinize Allah'a emanet olun. Allah hepinizden razı olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu ülkücüyüm diyene.
Şimdi de programımıza katılmayıp telgraf gönderen yöneticilerimizin isimlerini okuyorum. Ermenek ilçesinde şehit olan maden işçilerimizi anma ve arabaşı etkinliğine yoğun programlarından dolayı katılamadım. Bu geceyi düzenleyen il başkanımıza ve yönetimine ve davete icabet eden siz değerli misafirlerimize teşekkür ederim. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Ülkücü İşçiler Derneği Genel Başkanı Sayın Hakan Kandemir, Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sayın Olcay Kılavuz, Ülkücü İşçiler Derneği Genel Başkanı Teşkilat'tan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Tuncay Şaş ve Genel Başkan Yardımcısı Sayın Emre Görmez. Şimdi de Hatmi Şerif için hocalarımızı buraya alayım.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
Sürerim sürerim gitmez kadana. Soysuzun kurşunu da geçmez adama, geçmez adama. Var mı söyleyin de soylu anama, anama.
Irak'tasın, başın yine darda mı? Bebeklerin, çoluk çocuk yolda mı? Ve peşmerge ve Barzani orada mı? Namus sözü, şeref sözü geleceğim ben Kerkük. Soysuzlara, peşmergeye yurt mu oldun sen Kerkük?